Sinem'le evleneceğimi söyledim Başak'a. Benden duysun istedim.
Ne dedi peki?
Aferin. Yani özeti bu. Her zamanki gibi bütün asaletiyle <laughs> aferin dedi kız.
Ne demesini bekliyordun ki abi?
Usta zaten sıkıntı orada. Hiçbir şey beklemiyordum yani. Hayat beni oradan oraya yaprak gibi savuruyor. Ben de nerede duracağımı bilmiyorum. Ulan daha bir ay önce Başak'la evlenecektim az kalsın. Şimdi birkaç gün sonra Sinem'le evleneceğim. İnsanda biraz tutarlılık olur ya.
Abi tutarsızlık bu değil ki.
Ne peki kanka?
Tutarsızlık üzerine düşen görevleri yapmamaktır.
E geride bıraktıklarım ne olacak? Başak ne olacak? Aldırdığı çocuğun günahı ne?
Abi kimsenin günahı yok. Senin de yok.
Yani herkes tutarlı, herkes mutsuz öyle mi? Başak, beni anamdan sonra karşılığında hiçbir şey beklemeden seven tek kadın. Ben ne yaptım? Ulan kıza bir kere bile seni seviyorum diyemedim.
Belki de bu yüzden onunla evlenmek istedin. Evet abi, sırf bu yüzden. Ona seni seviyorum diyemediğin için. Ve söyleyemediğin birçok şey yerine geçsin diye ona bir hediye vermek istedin. O küçük, o ince defterlerden hani <laughs> nikah memurlarının dağıttığı.
Abi git Allah aşkına başımıza iyice Güzin abla oldu sen de. Doktor hanım tebrik ederim, evleniyormuşsunuz.
Yapma ya.
Vallahi elimdeki kağıda göre iki ay sonrasına gün vermişler.
Ben de evde kaldım diye üzülüyordum. Bak sen tüh tüh. Vaktin varsa atla gel yemek yiyelim.
Ismarlıyor musun?
Niye ağa çocuğu değil misin sen? Hayret bir şey.
Vallahi düğünüm var, masraflarım var o yüzden.
Ay kıyamam. Yazık. İyi tamam hadi gel.
Ismarlıyor musun, ısmarlamıyor musun?
Ismarlıyoruz tamam. Uzatma hadi gel çabuk gel ama bak kazanıyorum. Çok fena açım. Hadi.
Tamam geliyorum.
Ya.
Keşke eski evlilik formlarını atmasaymışız.
Öyle. Nereden bileceksin on sene sonra boşanacağını?
Sonra da bir bakıyorsun, bir yıl geçmeden yeni evlenmişsin.
Gerçi senin tercihlerin bu yönde değil ama ben öyle o yüzden söylemedim. Gerçekten o yüzden söylemedim. Taşınacak mısın bana?
Bilmem taşınayım mı?
Bilmem. Sen bilirsin. Kötü hissediyorsun kendini değil mi?
Hı hı. <clears throat> Evet.
Haklısın. Yani biliyorum. Sonuçta daha düne kadar Başak'la evlenecektin. Planların o yöndeydi. Hayallerin.
Ne alakası var ya? Ben seninle evleneceğim diye kendimi kötü hissetmiyorum ki. Niye hissedeyim? Ya ben evleniyorum diye kendimi kötü hissediyorum Mehmetcan bu haldeyken.
Kimle evlensem kendimi iyi hissetmem ki bu durumda.
Biliyorum. Yani ben de senden farklı değilim. Ben de eteklerimi zil çala çala evlenmiyorum sonuçta. Her gün oğluna kemoterapi yapmak çok zor.
Ay tamam konuşmayalım konuyu o zaman ne olur ya.
Tamam konuşmam. Özür dilerim.
Tamam özür dilerim Sinem.
O sonuçta yani. Ben de taşıyıcı anne değilim ki, tamam saçma.
O ne biçim laf ya? Tabii ki değilsin.
Ama benim de bazen şefkate ihtiyacım oluyor. Çok saçma biliyorum ama oluyor yani.
Ya bak Sinem ben yani yine denerim. Denerim daha iyi olmayı. Hani daha güzel günlerimiz olur yine. Bu illet hastalık Mehmetcan'a musallat olduğundan beri ben de aşk şalteri falan kapandı ya. Geçen gün Mehmetcan'ın saçını okşadım. Üç tane saçı kaldı elimde, üç tel. O üç tel saç var ya, alt tarafı üç tel saç. Ya. Alt tarafı üç tel saç ya.
Tamam. Tamam. Özür dilerim. Tamam. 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 Günaydın.
Mehmetcan kalkmadı mı?
Yok. Kalkmadı daha. Artık ne kadar yoruldu, yorulduysa kampta. Çocuk işte rahat durmuyor ki.
Bırak durmasın. Neşesi yerinde olsun da. Burada sofra da sofraymış ha.
Hmm. Afiyet bal şeker olsun. Anneciğin seni çiftliklerde doyurmuyor muydu? Kahvaltı hazırlamıyor muydu sana?
Ya hazırlıyor da bu başka tabii.
Nesi başka?
Şey aklıma geldi ya ilk evli olduğum zamanlar. Niye özlüyorsun diye sorsam. Hafta sonu kahvaltılarını derim vallahi.
Yapma ya. Biz o zaman kahvaltı etmiyorduk ki. Yataktan çıkmıyorduk. <laughs> Birbirimizi yiyorduk manası. Mehmetcan! Mehmetcan! Annem ne oldu? Tamam tamam yok bir şey tamam tamam.
Mehmetcan.
Ya
Ne güzel saçlarım vardı. Ne oldu bunlara?
Tamam bir şey olmadı anneciğim.
Hepsi dökülecek. Bir daha hiç çıkmayacak.
Kurban olurum, olur mu öyle şey? Çok güzel çıkacak hepsi, bana bak. Çok güzel, çok güçlü çıkacak. Çocukken, bebekkenki gibi çıkacak iyileşince.
Ya iyileşmezsem?
İşte o ne biçim laf ajan ya? Ne, ne demek iyileşmezsem lan?
Ya çıkın odamdan. Kimsenin gelmesini istemiyorum. Kimse beni böyle görmesini istemiyorum. Çıkın odamdan! Çıkın!
Mehmetcan.
<laughs> Yalnız bırakın beni! Çıkın odamdan! <laughs>
Ya görmüyorsun değil mi bir şey?
Nasıl göreyim? LeBron James gibi elim var.
Evet, hazır mısın ajanım?
Hazırım.
O zaman açıyoruz kalkanları.
Tada!
Çok güzel. Bir sürü şapka var burada. Evet. Çok güzel.
Bak bir sürü işte. Seç hangisini istiyorsan hepsini dene bir tane. Artık öyle saçlarım dökülüyor diye üzülmek yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.